Kıymetli arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi arkadaşlar insan haklarının bölgesel boyutuna başlayacağız. Burada tabii bizim için Avrupa kıtası önemli bir yer. Çünkü insan hakları bakımından önemli bir takım gelişmelerin olduğu zamanlar İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasındadır ve İkinci Dünya Savaşı asıl ağır yıkımını arkadaşlar Avrupa kıtasında göstermiştir. Bu sebeple Avrupa kıtasında da nasıl ki dünya genelinde önceki derslerimizde işlediğimiz Birleşmiş Milletler insan hakları meselesi için bir uluslararası örgüt olarak kurulmuşsa, Avrupa kıtasında da arkadaşlar çok temel bir oluşum Avrupa Konseyi arkadaşlar kurulmuş insan hakları için. Tabi arkadaşlar Avrupa Konseyi Birleşmiş Milletler gibi çok detaylı, bürokratik, çetrefil tabiri caizse değil. Yani az ve öz düzenleme yapmış. Şimdi bunun detaylarını göreceğiz hep birlikte. Fakat arkadaşlar az ve öz kavramımızın içini de doldurmak için şunu söyleyelim. Avrupa Konseyi çok temel arkadaşlar, bakın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve bugüne kadar devam ede gelen ek protokolleri ve de arkadaşlar bu düzenlemelerin yargısal denetim mekanizması olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kurarak, yani arkadaşlar nispeten bakın diğer insan hakları denetim mekanizmalarına göre oransal olarak nispeten arkadaşlar daha etkili bir yol ortaya koymuş, düzenleme yapmış arkadaşlar. Dolayısıyla az ve öz dememizin sebebi bu. Tabii diğer konularda da bir takım düzenlemeler yapmış. Öncelikle arkadaşlar Avrupa Konseyi'nin kuruluşundan söz edelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu ağır yıkımı ortadan kaldırmak için arkadaşlar Londra'da kabul edilen Avrupa Konseyi statüsüyle bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruluyor arkadaşlar. Merkezi Fransa'nın Strasbourg kentinde bulunuyor. Ve Türkiye arkadaşlar Avrupa Konseyi'ne bin dokuz yüz elli yılında katılmıştır arkadaşlar. Tabii ki ilk kuruluşunda yok. Diyeceksiniz ki kırk dokuz yılında kuruldu. Türkiye bin dokuz yüz elli yazıyor ve altında kurucu üye yazıyor. Neden? Şundan arkadaşlar. Türkiye ve Yunanistan arkadaşlar ilk katılan ülkeler olduğu için Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi statüsünde sayılmışlardır. Yani onlara kurucu üye statüsü verilmiştir arkadaşlar diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere temel organları üç tane, yani ana şartta, ana statüde, yani Avrupa Konseyi statüsünde, kurucu antlaşmasında üç tane temel organı var. Bunlardan arkadaşlar ilki Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi, Genel İstişare Organı arkadaşlar. Burada lütfen dikkat, eşit bir temsil yok arkadaşlar. Yani burada Avrupa Konseyi'ne üye şu an için arkadaşlar toplam kırk altı tane üyesi vardır arkadaşlar. Bunu da not edelim. Toplam kırk altı üyesi var. Bu rakam kırk yedi idi. Rusya ayrılınca arkadaşlar geçtiğimiz yıllarda kırk altıya düştü. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde bu kırk altı üye eşit sayıda temsilciyle değil bakın. Avrupa Konseyi statüsünde her ülkenin karşısına düşen bir rakam var arkadaşlar. O sayıda üye ile temsil ediliyor. Mesela Türkiye'nin on sekiz tane üyesi var bakın burada. Toplam arkadaşlar üç yüz yirmi dört tane üyesi vardı. on sekiz üyeli Rusya çıkınca üç yüz altıya düşmüş oldu arkadaşlar bu sayı. Şimdi genel olarak arkadaşlar Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi önemli kararların alındığı bir meclistir. Ama bizim için yani insan hakları bakımından dikkat edilmesi gereken arkadaşlar önemli bir husus Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyelerini seçiyor. Bakın buraya dikkat. Yani soru potansiyeli olduğu için söylüyorum ve basit bir soru olur böyle bir soru. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyelerini kim seçer diye sorarsak, sorarlarsa arkadaşlar ne diyoruz? Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi diyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat. Şimdi burada arkadaşlar Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi tabi resen seçmiyor. Yani arkadaşlar bunu Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi üye ülkelerin gösterdiği adaylar içerisinden seçiyor. Hatta onlara mülakat yapıyor vesaire. Böyle bir seçim yöntemi var. Avrupa Konseyi'nin bir diğer temel organı Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi. Arkadaşlar burası Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin dış işleri bakanlarından oluşan bir oluşum. Bakanlar Komitesi.
Bizim için arkadaşlar önemli yanları şu. Birincisi, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının icrasını denetliyor bakın. Hayata geçip geçmediğini denetleme yeri neresidir diye sorarlarsa Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü gündemde buna ilişkin konular var arkadaşlar. Yani uygulanmayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları. Örneğin arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verdi. Taraf devlet kararı uygulamıyor. Nereye başvuracağız sorusunun cevabı Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'dir. Bu önemli bilgiye lütfen dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden hukuki görüş, hukuki mütalaa alabilmektedir arkadaşlar. Yine bir diğer önemli husus Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Genel Kurulu'nun talebiyle. Şimdi normalde arkadaşlar burayı detaylı işleyeceğiz, orada söyleyeceğiz. Ama buradaki arkadaşlar daireler normalde yedi üyeden oluşuyor. Ama iş yoğunluğunun arttığı dönemlerde daha fazla daire çıkarabilmek için dairelerin üye sayısının beşe düşürülmesi ihtiyacı hasıl olduğunda burada diyor ki arkadaşlar Mahkeme Genel Kurulu talepte bulunur. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi belirli süreliğine beş üyeli daireler oluşturulmasına izin verebilir diyor. Bu da insan hakları ile alakalı Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin önemli fonksiyonlarından biri arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, bir diğeri Avrupa Konseyi'nin Genel Sekreterliği. Genel Sekreterlik arkadaşlar bildiğiniz üzere idari anlamda bir takım işlemlerin yapıldığı, daha sonra uluslararası sözleşmeler anlamında bu sözleşmelerin tevdi edildiği ya da bir takım bildirimler yapılması gerekiliyorsa arkadaşlar, mesela Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde arkadaşlar yükümlülüklerin geçici olarak askıya alınması. Örneğin arkadaşlar Türkiye on beş Temmuz'dan sonra arkadaşlar yirmi bir Temmuz itibariyle bunu yaptı. Olağanüstü hal var. Sözleşmede hüküm, sözleşmedeki hükümleri askıya almak istiyorum dedi. Sonrasında arkadaşlar bu bildirimi nereye yaptı? Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine yaptı. Yani bildirim tevdi merci olarak aklımızda tutabiliriz. Evet arkadaşlar, insan hakları ile alakalı şöyle arkadaşlar çizelim. Avrupa Konseyi'nden sorularımız arkadaşlar çok büyük, Çoğunlukla ve oranla arkadaşlar hep şu alandan geliyor. Ve arkadaşlar muhakkak hemen hemen her sene şuradan bir soru geliyor. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokolleri ve de arkadaşlar bunların yargısal denetim mekanizması olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden arkadaşlar sorular gelmekte. Peki arkadaşlar burada ne yapacağız? Tabii ki bunların ayrıntısına bir sonraki dersimizde ayrı bir tabloda gireceğiz. Arkadaşlar diğer sözleşmeler dediğimiz, yani Avrupa Konseyi'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokolleri dışında yaptığı detaylı düzenlemeleri kasteder arkadaşlar. O da özellikle ikinci kuşak hakların, sosyal ve ekonomik hakların düzenlendiği Avrupa Sosyal Şartı ve ilerleyen yıllarda arkadaşlar kabul edilen gözden geçirilmiş Avrupa Sosyal Şartı önemli sosyal ve ekonomik hakları düzenleyen bir belge olarak aklımızda kalmalı. Tabii ki denetim organı var mı? Var. Avrupa Sosyal Haklar Komitesi arkadaşlar denetim organı. Türkiye bu iki sözleşmeye taraf. Bu sözleşme arkadaşlar seçimlik, yani belirli hakları kabul etmen gerekiyor. Ondan sonra belirli hakları da tercihine göre seçerek kabul edebilirsin biçiminde düzenlenmiş. Türkiye arkadaşlar taraf. Sosyal Haklar Komitesi'ne de taraf. Oraya ilgili raporlarını sunuyor. Ama dikkat arkadaşlar, dikkat. İlerleyen yıllarda Avrupa Sosyal Şartı'na ek bir protokol getirildi. Buraya dikkat. Ve Avrupa Sosyal Haklar Komitesi'ne toplu şikayet yolu düzenlendi bu ek protokolle. Bakın bunun bir benzeri arkadaşlar Birleşmiş Milletler'de Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Sözleşmesi'nde vardı. Hani orada da ek protokolle bir takım başvuru yolları geliyordu arkadaşlar. Aynısı arkadaşlar burada da bakın olmuş ve yine arkadaşlar Türkiye burada da bu ek protokole taraf değil. Yani bunun anlamı Türkiye aleyhine Avrupa Sosyal Haklar Komitesi'ne toplu şikayet başvurusu yapılamaz demektir arkadaşlar. Diğer bir sözleşmemiz işkencenin insanlık dışı, bunu gayri insani olarak da çevirebiliyorlar arkadaşlar, veya küçültücü muamelenin önlenmesine dair Avrupa Sözleşmesi. Yine arkadaşlar işkenceye, işkencenin önlenmesine yönelik bir sözleşme ve bunun da bir komitesi var. Ardından arkadaşlar yine göçmen işçilerin hukuki statüsüne ilişkin bir sözleşme düzenlenmiş. Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı. Arkadaşlar yine Avrupa Konseyi Terörizmin Önlenmesi Sözleşmesi. Bakın bunlar ayrı ayrı düzenleme alanı bulmuş konular. Çocuk haklarına ilişkin yine düzenleme yapılmış bakın Avrupa Konseyi tarafından. Çocuk haklarının kullanılmasına ilişkin bir sözleşme kabul edilmiş.
Kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi sözleşmesi. Bizim arkadaşlar İstanbul Sözleşmesi diye tanımladığımız arkadaşlar sözleşme, Türkiye'nin arkadaşlar daha sonradan bu sözleşmeden çıktığını biliyorsunuz. Yani bu gündemde kamuoyunda konuşuldu, tartışıldı ve arkadaşlar Türkiye bu sözleşmeden çıktı. Yani şu an itibariyle taraf değiliz. Onun yanı sıra arkadaşlar bakın Ulusal Azınlıkların Korunması Sözleşmesi ile bölgesel ya da azınlık dillerinin korunması sözleşmelerine de bu üç sözleşmeye arkadaşlar bakın Avrupa Konseyi nezdinde çıkarılmış bu üç sözleşmeye taraf değiliz arkadaşlar. Arkadaşlar Avrupa Konseyi'nin bu diğer sözleşmeleriyle alakalı şöyle bir tablomuz var arkadaşlar kitabımızda. Buradan da arkadaşlar detaylı bilgileri ayrıca bakabilirsiniz diyelim. Kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz üzere Avrupa Konseyi bakın arkadaşlar genel hatlarıyla bu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağımız iş Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hükümlerine bakacağız. Ve şimdiye kadar yapılmış on altı tane protokol var. Bu on altı tane protokole bakacağız. Daha sonra arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yapısıyla ilgili konuşacağız. Bunları söylemeden önce arkadaşlar, yani bu dersi bitirmeden önce şunu da kısaca ifade etmeliyim. Kıymetli arkadaşlar, Avrupa Konseyi nezdinde önemli başka bir takım alt oluşumlar da bulunmaktadır. Mesela arkadaşlar ırkçılığa ve hoşgörüsüzlüğe karşı Avrupa Devletler Grubu gibi, yolsuzluğa karşı Devletler Grubu gibi, Venedik Komisyonu, yani arkadaşlar Avrupa Hukuk Yoluyla Demokrasi Venedik Komisyonu dediğimiz bir oluşumda var Avrupa Konseyi nezdinde diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile sizlerle birlikte olacağız.